Pencereden İstanbul'un minarelerine bakıyordum. Şurada burada şerefeler birdenbire aydınlanıveriyor, güya karşı ufukta küme küme ateş böcekleri uçuşuyordu. Çocukluğumuzdaki Ramazanlar aklıma geldi. O vakit müezzinler iftarlarını bitirirler, yarıma doğru şerefelerden üçüzlü kandiller tane tane sarkmaya başlardı. Gökten damlarken minare boğumlarına takılı kalmış yıldız kırıntıları gibi insana esrarlı birer heyecan verirlerdi. Şimdi şerefeler daha parlaklaştı, daha haşmet kazandı. Fakat eskileri şüphesiz daha uhrevi, daha kamildi. Sonra teravih vakti bu altın çemberlerin arasında tane tane yarı sönük kandiller belirir, karanlığa dizi dizi sarkar, sağa yükselir, sola kayar, titreşir, uçuşur, muallakta birer yazı, birer tasvir peyda olurdu. Sanki minareler teravihten çıkan Müslümanlara mükafat olarak nurani ve havai bir göz şenliği hazırlarlardı. Karanlıklar içinde ağır ağır çoğalan bu silik parıltılar yine ağır ağır erir, kendi kendilerine kararırlardı. O vakit dünyada bana en ziyade gıpta ve üzüntü veren sanatkarlar mahyacılardı. Mahyacıları insanlardan ayrı ve meleklere yakın harikulade hünerli bir nevi sema sakinleri tasavvur ederdim. Bu yarı semaviler on bir ay mahpus kalan marifetlerini bir ay, o da her gece bir saat gösterirler, suya nakış yapar gibi havaya tasvir çizmeye özenirlerdi. Eserleri nasıl payidar değilse gazetelerde, kitaplarda isimleri de anılmazdı. Hayatları da kandillerinin loş parıltısı gibi bizim için yarı sönüktü. Fakat bu yıl onlar hakkında büsbütün müphem bir ayrılık üzüntüsü duymaya başladım. Zira elektrik nihayet mahyalara da musallat oldu. Kutsi cümleler emtia ilanları gibi marifetsiz, emeksiz bir musluğun emrine tabi, istediğimiz kadar parlıyor, istediğiniz vakit şıppadak sönüveriyor. Minareler arasında kalan bu son yerli sanatı yenilik savletinden Allah korusun. Cetlerin şerefelerde geceleyin kulağa bir sır söyler gibi usulca nesilden nesle tevdi ettiği bu Türk sanatı ilk şekliyle haşre kadar berkarar olsun. Bu düşüncelerden davul sesiyle ayrıldım. Zira on beşinci geceydi. Zaten davullar, toplar ve kandillerle karşılanan Ramazan, davullar, toplar ve kandillerle yürütülür, davullar, kandiller ve toplarla uğurlanır. Abani sarıklı ve poturlu bekçi elinde muşamba fener kapıya dikildi. Sopasını taşa vurdu. Manici bugünlere pek uygun düşen titrek ve solgun bir sesle dedi ki, Besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola, a benim devletli beyim, vakti şerif hayrola. Dambır da dandan, dambır da dandan, dambır da dandan, dambır da dan. Eskiden böyle bekçi kapıya geleceği akşam sofrada ne telaş olurdu. Çocuklar yemekten bir an evvel sıvışmak isterlerdi. Kafesler sürülür, manicinin yolu beklenirdi. İftardan yeni kalkan erkekler, beyaz entariler, sarı hırkalarıyla minderlere bağdaş kurarlar. İftardan sonra bol kahvelerle kehruba saplı Yasemin çubukta, Bayezid serisinden alınma güzel kokulu sigaralar içerler, başında gürültü istemezlerdi. Kadınlar üst üste kafes arkalarına yığılırlar yahut lambayı üfleyerek kafesleri açarlardı. Cesareti tek başına gece yarıları sokaklarda sopasını vura vura dolaşırken belileşen bekçi, o akşam söz belagati karşısında silik kalırdı. Efendilerinden bahşişini istemek için parasıyla tuttuğu uyanık zekalı, sözü ahengi düzgün şehirli maniciye bir vilayet adamı hayret ve gururuyla, bön ve iyi bir tebessümle bir bakışı vardı ki unutmak kabil değil. Bu seferki manici, askerden yeni döndüğü sırtındaki Alman ceketinden belli, zayıf esmer bir genç. Davulu taşımaktan yorulmuş gibi duvara yaslandı. İnsanları azalmış, bin maddi dert içinde on beşinci gecenin adetini unutmuş, ev halkında heyecan bile uyandırmadan, "Bize geldik, size geldik, inci mercan dize geldik, başlar tacı iki gözüm, arz eyledik, size geldik" dedi. Karanlık sokaklardan şapkalı, fesli çocuklar, siyasi ve dini düşüncelerin fevkindeki ilk tecessüsleriyle maneciye sokuldular. Bekçi bir tatlıdan sinek kovar gibi çocukları sağa sola açtı. Manici dedi ki, "Bekçiniz kapıya geldi, cümlenize selam verdi, darılmayın iki gözüm, bahşişin almaya geldi." Bekçi manicinin fesahatini başıyla tasdik ediyordu. Çocuklar büsbütün çoğalmaya başladı. Davulla beraber el çırpanlar, göbek atanlar bile vardı. Yoldan geçen birkaç Fransız, İngiliz neferi de bu kalabalığa katıldı. Manici gittikçe coşuyordu. Ramazan'ı şöyle tarif etti. Bu aya sultan ay derler, kaymak ile baldan yerler, ezelden adet kılınmış, bekçiye bahşiş verirler. Zavallı genç kaymakla baldan yenen ayların ne kadar uzakta kaldığını düşünmüyor muydu? Türk kapılarının otuz gece her gelene bir sebil gibi açık olduğu o iftarlar kalsaydı, davul boynuna böyle ağır gelir miydi?
Acaba bahşişini beklediği adamlar bile artık baldan kaymaktan tadabiliyorlar mıydı? Ah, Türklerin bol ve şen günlerinde kim bilir hangi yüreği coşkun ve zekası şen bir halk şairinin tertip ettiği bu safdil beyit o gece ne kadar müessirdi. Artık arzusunun yerine getirileceğine kanaat getiren fakat sabırsızlanıp sopasını taşa vuran bekçiye, "Duvardan kedi atladı, bekçinin ödü patladı, merak etme bekçi baba, bey kesesini yokladı," dedi. Hiciv ve metiye karışık bu beyitlerde Türk ruhunun neşesi o kadar güzel gözüküyordu ki, cesur bekçinin karikatürü ne yaptığını görmediği efendinin kesesini açtığına dair aşağıdan ve ezberden malumat verişi, cidden eli keseye uzattıracak kadar zevkliydi. Pencereler açılıyor, çil paralar saçılıyor, bahşişim aldı bergüzar, apaşam eylemem inkar, veren eller dert görmesin, hak bereket versin yezdan. Gerçi manicinin tahmin ettiği gibi pencereler açılıyordu. Fakat çil paralar saçılmadı. Ay ışığında uçuşan kirli kağıtları bekçi kelebek avlar gibi tuttu. Çocuklar gülüştüler. Çocukların askerlerin kalabalığı arasında kapılara çıkmış ahretlikle uşaklara aşinalık ede ede sopasını üç dört ev ötede yine vurdu. Minareleri düşünürken nesillerden nesillere geçe geçe kutsi birer ecdat bergüzarı kalan bu maniler, şu hüzünlü Ramazan gecesi ruhuma tıpkı karşıdaki mahyalar gibi loş bir hasret bırakıp gitti.